Evet. Hadro köyünden Fırat Sürek kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın kardeşim. Ay buluta girmiş, gülüm gece yarısı, üstüme yağıyor, gel gör Nisan dolusu.
Ben yapma.
Sevda çekenleri, sevda çekenleri, gülüm gelmez uykusu. Yağma yağmur yağma yağma yağma, yol çamur olur olur olur. Ah o yarim Hadro'dan gelecek, gelmek zor olur. Yağma dolu yağma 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 yağma, Hadro çamur olur oy oy oy. Fırat Sürek gelecek benim yanıma. Ah vallahi gelmesi zor olur oy oy oy.
Eyvallah.